Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'ın gizli yerlerini göstereceğiz arkadaşlar. Bir tane video çektik ama başarısız oldu. Sesimiz gelmemiş. O yüzden şimdi benim yanımda kuzenim eşlik edecek. Merhaba de. Evet, bize <laughs> cırtlak sesiyle eşlik etti arkadaşlar. Bravo. Duru'ya bravo. Tamam şeyler o gibi oldun artık ama. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ben hemen 13'e gitmem lazım. Çünkü kuzenim beni 2 saattir orada bekliyor. Sen onu mu aldın? Tamam, ben de öbürünü alıyorum o zaman.
Gel.
O evi mi aldın? Ben de tamam 12'deki o zaman diğer yeraltı olan evi alıyorum. Arkadaşlar bu normalde tüm evlerde gizli yer var ama biz bunlarda göstereceğiz. Çünkü bunlar güncellemede geldiği için. İlk seninkinden başlayalım Durucuk. Aç kapını, geliyorum. Büyüme büyüme abi, doğru. Açsana kapını. Sesini açayım bir dakika. Aç kapını, aç aç, ben geldim ben.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk.
Hadi gel. Şimdi üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Biz bunu Zeynep kanalından öğrendik. Diğerlerini ise Buse Duygu'dan öğrendik. Sağ ol ikisine de. Şimdi ben bir merdiven alıyorum. Merdivenle çıkmak çok daha kolay. Ben denedim. Şöyle arkadaşlar hemen merdiveni yerleştiriyorum. Şuraya. Yerleştirdim. Tamam. Gel buradan gel. Bakın arkadaşlar burada renk değişimi var fark ettiyseniz. Büyük odaya giriyoruz ve tada.
Burası.
Bunu ben şey olarak düşündüm. Gelsene bir Duru. Bakın arkadaşlar renk farkını. Büyük odada bu arada arkadaşlar, bilgisayarlı odada.
Bu nedir?
Gelsene. Dur dur gelsene bir aşağıya.
Burada bir
Ne diyecektin bu arada, sözünü kestim affedersin de. Ne diyecektin?
Ne bileyim ben.
<laughs> Hadi aşağıya in be.
Kendi ağzını
Bir aşağıya in. Aşağıya in bir. Neredesin ya? Aşağıya insene bir. Mutfağa gel bir.
Ben.
Aşağı in.
Neredesin sen?
Aşağıdayım aşağıda Dunkov.
Dans yapalım mı?
Ya dur bir ya.
Dans.
Ya. Dans da bozdu kafayı. Gel aşağıya. Bakın arkadaşlar bu evde şöyle bir şey var. Bakın arkadaşlar şöyle bir üçgen var. Yukarıdaki üçgenler çok benziyor.
O her evde var ama.
Bak.
Elif o her evde var.
Yo bekle. Eskiden yoktu. Açsana kapıyı.
Hayır.
Kapıyı aç bir. Yoktu diye hatırlıyorum. Bir dakika kapımı açacağım. Hırsız da girerse umurumda değil. Gerçek param bu.
Bir dakika. Nerede bunun? Şey.
Ya kapıyı açan.
Kapı açık zaten.
Bu ev paralı değil mi?
Yok değil. Aa, bunda da var. Bunlar ne işe yarıyor ki? Tıklıyorum.
Elif gel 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 gel.
Ha, evet arkadaşlar, bir de bu evde var, girmişken göstereyim. Televizyonun arkasına giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir
Tıklamaya basıyoruz.
sarı nokta var. Bir dakika çekilsene. Gözümün içine gireceğim. Şu sarı noktayı görüyor musunuz arkadaşlar? Basıyoruz ve aşağıda Duru'nun tam olduğu yerde bakın renk değişimi var, görüyorsunuz. Bakın açınca burada
Ha oldu.
paralarımız var. Çok zenginiz ya. <laughs> Mermiler var herhalde. Bunların İngilizcesini çevirmek için, Türkçe çevirmek için ben bunların hepsinin... Çekilsene Duru be. Ben şey alacağım. Ekran görüntüsü alacağım Duru. Çekil bir oradan. Ha.
Tamam.
Sağ ol. Şöyle biraz büyütelim. Şunları çekelim. Tamam. 3, 2, 1. Gülümseyin. <laughs> Çektim. Gel şimdi bu evler. Aa, buradaki yeşil nokta arkadaşlar bu kapıyı açıyor gene. Ben yanlış yoldan çıktığım için. Allah Allah. Ay, kapı kapandı.
Lan.
Pardon pardon.
Kapandı.
Açamıyor. Ha, açtım.
Ya açsana.
Açtım açtım, gel ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar, ben bu evde daha fazla görmedim. Bir de diğerlerine gidelim.
Bu ev çok güzel.
Evet, bu evde çok güzel ama çok böyle dekoratif yani, böyle çok modern. Ya şu çok değişik geldi. Bu ne acaba? Şu an merak ediyorum.
O ateş. Arkasında ne var acaba?
Baktım ama hiçbir şey yok. Bu arada hackerların evine benziyor, aynı öbür hani ilk sezonlardaki olduğu eve gibi. Ben sabah arkadaşlar böyle etrafı araştırdım yemek yerken. Çünkü ben bir salağım. Yemek yerken yapıyorum bunu. <laughs> Gel hadi gel.
Ben yaparım. Çünkü ben de salağım.
Salağız biz. İki... Aa, renk değişimi. Yok işte renk değişimi var zannettim de. Ödüm koptu.
Bu nedir?
Buraya da merdiven koyalım. Belki bir şey vardır. Dur bakalım. Ya, koyamadım. Ha, koydum.
Buranın gardolapları özel.
Burada da bir şey var gibi gözüktü ama değil, yokmuş. Bakın arkadaşlar, yok.
Yok.
Bunda yokmuş.
Kandırmak için.
Evet. Sizi kandırıkçı Brookhaven şeyleri.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bilmiyorsanız da bilip de yani göstereceğim. Hepsini gösterelim diyorum ben bildiklerimizi. Bu iki parttan oluşsun arkadaşlar diyorum ben.
Hepsini gösterelim bilip bilmeyenler için. Yeni Roblox yükleyenler ve yeni Brookhaven'a geçenler için. Ne dersin Duru?
Bir sürü gizli yer var.
Arkadaşlar.
Bir tane gizli yer var. Yani gizliden daha fazla yer var yani.
Çık evden, çık çık. Hadi gel şimdi şeye gidelim arkadaşlar.
Gizli yer.
Ben bu sabah kahvaltı yerken gel hemen araba bir tane.
Tamam dur.
Şeye gidiyoruz. İtfaiyeye gidiyoruz.
Evet.
İtfaiye itfaiye canım canım. Oy oy oy. Yanıyor yalnız. Arkadaşlar bu
Evet yardım et. Tekerim takıldı. Ha.
ya şey alsana. Kay kay. Ay Allah'ım salak mıdır neresin ya?
Kaykay çok yavaş gidiyor.
Bir şey olmaz bak ben 2 saniyede vardım sen onu sürene kadar.
Ya
Oh şu anda itfaiyenin önündeyim bir de.
özürlü gibi yürüyorum. Özürlü gibi yürüyorum şu anda ben.
Ben şu an itfaiyenin önündeyim.
<laughs> Ya benim şeyim aptaldır şu an.
Duru gelene kadar o. Duru ben göstereyim. Dur ben bunu göstereyim. Sen gör, sana gösterdim zaten. Ben arkadaşlar sabah yer...
Ya dur ya ben de alayım ne olur dur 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 geliyorum.
Ay deli edecek bu beni. Arkadaşlar bu kız beni deli edecek. Vallahi billahi. Bu arada arkadaşlar Duru yanımda olmadığı için telefondan görüştüğümüz için ses biraz iğrenç gelebilir. Bu arada. Affedersiniz.
Evet.
Sonunda vardım be. Sonunda vardım be. Allah Allah ya.
<laughs> Yamuk yamuk yürüyorum.
Allah Allah ya.
Ya yürüyorum şu anda ben.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi. Ben sabah burada böyle etraflara baktım. Televizyonun arkasına falan baktım şöyle şu şekilde. Hiçbir şey bulamadım. Sonra gittim masanın altına baktım ve ne bulayım? Kırmızı bir nokta buldum. Ama tıklıyorum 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 tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Herhalde bir dahaki gelecekte, bir dahaki sezonda,
Yamuk yamuk yürümek daha modern olacak.
bir saniye durun. Herhalde bir dahaki sezona ve ya bir dahaki güncellemeye bunun ışınlanma bir yeri var. Ve şimdi yanımızda...
Elif bana 2 dakika bir bakma. Elif bana bir 2 dakika bir bakma.
Tamam bakmıyorum bir dakika. Yine arkadaşlar bilmiyorum bu kırmızı noktanın bir anlamı olabilir mi? Sesi de açıyorum, fulluyorum. Şey de değil, anons da değil, bir şey de değil. Anlamadım yani. Gizli...
Bir dakika Elif hiç bir yeri gösterme şu anda. Bana da bakma. Benim karakterime de bakma oyundaki.
Senin karakterine bakmıyorum. Ben şu kapıları kapattım. Aynı kırmızı noktadan onlarda da vardı o yüzden. Şöyle girmeye çalışıyorum.
Tamam bir dakika. Hiçbir gizli yer gösterme şu anda. Bir dakika bir şey yapacağım.
Göstermiyorum. İtfaiyede bir gizli yer var mı diye bakıyorum şu anda. Arkadaşlar çöp kutularında var mıdır acaba? <laughs> Çöp kutularında var mıdır acaba?
Ya.
Arkasında şey de yok. Bu arada arkadaşlar ben tabletten kullandığım için benim okum yok.
Ya.
Ben yatağın altına bakıyorum şu anda. Yatağın altında da. Bu arada arkadaşlar hepsini göstermeyi düşünüyorum ben bu arada. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Yani bilip bildiğinizi, bilmediğinizi ve bildiğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hepsini göstereceğim ama bunlar birkaç part olabilir arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Aa! Yokmuş kalp bir şey.
Dur. Az kaldı.
Ya dur hadi ya. Zaman geçiyor.
Tamam dur.
Arkadaşlar çok özür dilerim ya şu anda. Kuzenim sayesinde sizi de bekletiyorum. Şu anlık size tek önereceğim şey biraz ileri sarın videoyu. <laughs> Birkaç saniye ileri sayın videoyu. Bu arada arkadaşlar arkadan şey gözüküyor, Duru gözüküyor. Ona bakmamaya çalışıyorum. Geleyim mi artık? Ha.
Geliş, deniz, yamuk yamuk yürümek.
Yalnız hashtag hashtag gözüküyor.
Geliş, deniz, yamuk yamuk yürümek.
Yalnız hashtag hashtag gözüküyor.
Biliyorum. Yamuk, yamuk, yemuk, yümür yürümek. Yamuk, yemuk, yürümek.
Tövbe estağfurullah ya. Her neyse arkadaşlar, biliyorsunuz yeni güncellemede böyle bir araba tamircisi geldi ve burada da tabii ki de bir gizli yer var. Ben girdim baktım hiçbir şey yok. Hiçbir şeycik yok. Normal sandım arkadaşlar, açtı Duru, göstermemeye çalışıyorum. Böyle etrafa baktım ama hiçbir şey yok. Çıktım. Ondan sonra Duru bana burayı gösterdi bakın. Şu gördüğünüz paspas var ya, ne kadar normal bir paspas değil mi? Hayır değil. Filmlerdeki gibi. Bir şeyi kaydırınca işte gizli terörümüzün.
Merhaba, biz de mafyalarımızı bekliyorduk. Selam.
Ben mafyalı. <laughs> Arkadaşlar burası mafya örgütü. Bakın silahlar ve burada. Lan bir dakika bir dakika. Kevran. Bunu al yeni gönder.
Ne?
Şu anda sesini aç, sesini aç.
Göndermiyor.
Aa.
Lan!
Gel gel, çık çık yukarı çık.
Bir dakika tuş.
Yukarı çık.
Aha!
Bunu al yeni gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Bam bam yap dedi bir de amcam. Bak çalıyor, duyuyor musun?
Evet.
<laughs>
Nereden geliyor bu ses?
Ben de onu araştırıyorum. Bunu al yeni gönder. Pırr, kardeşim helikopter. Bam bam yap dedi mi de amca.
Yap yerinde amca mekandaki taşlar falan yanda. Alkol bir anda elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Nerede? Gümüş dişimde. Önümde. Ya! <laughs> Salak gibi ezberlemişiz bir de biz bunu. Allah'ımın delileri ya. Gelin arkadaşlar buraları da gösterdik.
Hadi şey öbür yerindekini göster.
Ya dur dur. Tüm bilip bilmediklerinin hepsini göstermek istiyorum ben arkadaşlara. Herkes bunu biliyordur Allah aşkına.
Şurada bir hastane var.
Bir dakika, bir saniye.
Herkes biliyordur artık.
Bir saniye arkadaşlar, biz böyle bir şey kurduk. Bir dakika arkadaşlar, şu mezarlığın sesini de göstermek, duydurmak istiyorum size ben. Sesi fullleyin. Arkadaşlar sesi fullleyin. Bakın arkadaşlar.
Her neyse burada bir hastane var.
Bir saniye bir susturu.
Bir dakika. Elif bir gel.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Zombi sesi var. Bir dakika merdiven koyayım şunun üstüne bir.
Ya Elif bir gel.
Ya bir dakika Duru.
O burada bir şey çıktı.
O benim merdivenim.
Ya gelsene.
Ya bir saniye Duru.
Neden ileri düştüm? Aa şimdi çıkamıyorum ben de. Ha. Gel. Burada bir hastane var.
Biliyorum. Bir dakika Duru'cum. Yavaş ol biraz. Sakin ya, Allah Allah. Arkadaşlar bunu bilmeyen yoktur ama yeni girenler veya Roblox'u yeni yükleyenler veya Brookhaven'ı yeni keşfedenler.
Burada bir yer var.
Arkadaşlar biz burayı ilk gördüğümüzde bunları...
Eski hastane.
Bir dakika bir susar mısın Duru? Sesini kapatacağım bak. Arkadaşlar biz bunları ilk gördüğümüzde cam kırı zannettik. Ondan sonra bir tane video izledik. Şunları cam kırı zannettik. Sonra çözdük olayı biz arkadaşlar. Bunun da normal bir poster olduğunu zannediyorduk.
Öyle bak.
Değilmiş. Arkadaşlar çözdük. Bunlar yeşil sıvı. Yani zombilerin yaratıldığı sıvı. Arkadaşlar şu şekilde bakın, yeşil sıvı.
Bir de
Burada insanları şey yapıyorlarmış herhalde. Bakın yeşil yeşil sıvılar dökülmüş.
deney yapıyorlar insanlar üzerinde.
Aynı Ralph gibi. Yazık ya Ralph'e.
Zombi salgını.
Yazık Ralph'e. Bakın arkadaşlar burada da aynı örgütün şeyi var. Bakın arkadaşlar yeşil sıvı ve geberen insan.
Zombi salgını yüzünden.
Her neyse inelim biz. İnelim biz aşağıya. Bizim olayımız aşağıda arkadaşlar. Biz burayı bilmiyorduk.
Bir de burada bir gizli yer var işte onunla alakalı.
Lan şeyin içine girdim. Ay çıkamadım. Ha çıktım.
Elif ben seni bekliyorum burada.
Aa! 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 Ay, ay,
Ne oluyor ya?
ya şu şeyini nokta zannettim ya. Ödüm koptu. Ay.
Hangi nokta?
Ha, bak göstereyim. Arkadaşlar Duru telefondan konuştuğum için. Bakın arkadaşlar şu var ya şu. Ben bunun ödüm koptu.
Ay öf.
Ah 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 ah.
Bizim işimiz burada.
Bu arada ben sandalyene Duru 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 kırmızı nokta buldum.
Evet. Bak.
Duru Duru vallahi billahi buldum. Duru hastanenin oraya gel. Çabuk çabuk çabuk. Bakın bak Duru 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 bak. Bak.
O ne?
Duru bak Duru. Aynı şeyin oradaki düğme gibi bak.
Ayda.
Aa, Yeter arkadaşlar, bir tane daha gizli yer bu.
Bekle tıklıyorum bir dakika. Bir saniye tıklıyorum. Bunu da tıklayınca bir şey olmuyor.
Düğmeye bak. Dırım dım.
Arkadaşlar bu Brockhaven vallahi billahi.
Her neyse.
Çok gizli. Neyse bizim işimiz X-Ray'de.
Burada bir gizli yer var.
Bakın arkadaşlar. Ben bunu çevireceğim.
Giriyoruz.
Bırak Moment öyle bir andır ki her
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor ya?
an karşına çıkabilir.
Burası uyku yeri mi kardeşim? Ne oluyor burada? Evli misiniz siz?
<laughs> Arkadaşlar buradaki şeyi çevireceğim ben.
Arkadaşlar ne oluyor burada? Burada da yatak var. Ne oluyor? Pardon da ne oluyor?
Arkadaşlar ben buradaki şeyi çevireceğim. Burada deniliyor ki deneyimiz başarısız oldu filan bir şey diyorlar.
Ya gidin gidin ya.
Lan
Evinizi gidin başka yere taşıyın.
ya koca koca Brockhaven şehrindeyiz. Allah Allah ya. Arkadaşlar şurada mavi bir düğme var.
Ev değil. Allah fakir misin ya?
Bir dakika sus duru duru. Altta bir mavi düğme var arkadaşlar. Şu şekilde mavi düğmeye basıyoruz.
Ya Elif dur bekle.
Dur yazayım da fark etsinler. Mavi düğme var. Ona basın. Aşağıda mavi düğme var, ona <laughs> salak gibi yazdım bir de. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var.
Ya Elif beni de söylemiştin.
Ben geldin geldin zannettim. Neyse gel. Bakın arkadaşlar aynı logo. İsterseniz videoyu geri sayıp tekrardan bakabilirsiniz. Bakın aynı şeyin. Arkadaşlar burada bir konum var ama güç devrede değil yazıyor şu anda.
Ay.
Hoş geldin. O ses çok korkutuyor beni ya.
Hı hı.
Arkadaşlar işte burada bu konuma gitmemiz lazım ama işte Buse Duygu onun bir şey olduğunu gösterecek ama. Her neyse buradan çıkmak istiyorsanız oyundan çıkmanıza gerek yok. En sondaki yere gelin. Bir dakika burada kimiydi? Yok burada değilmiş. En sondaki şu tarafa gidin.
Elif dur ben bir... Elif bekle. Ha şimdi.
En sondaki yere gelin.
Sandalyenin altında bir düğme var. Oo çok hızlı gidiyorum.
Şuna gel. Ha, hangisiydi ya? Unuttum. Bu muydu? Yok bu da değil. Onun hangisi?
Nerede düğme ya?
Şunda mıydı?
Düğme yok.
Sen onu bak. Bunda bunda. Bunda bunda bunda. Buldum. Şunda bak, benim olduğum yere gel. Burada burada. Çık çık benim
Neredesin ki?
yukarı çık yukarı. Arkadaşlar biz onu <laughs> kaybettik. Benim biraz küçülmem lazım. 5 ol ya. 5 ol 5. Gel. Burada. Arkadaşlar 5 olursanız daha kolay. Şöyle bakın geri giderseniz mavi düğmeyi görürsünüz. Ben ona basıyorum.
Ya yok ki bende.
Otur otur.
Aa geldik.
Otur otur.
Oturarak bas.
Yine o aynı ses.
Evet arkadaşlar bakın nereye geldik.
Korkutucu.
Gördüğünüz üzere. Sitten kalkalım.
Deniz üzerine yapılmış bir yer ya.
Denizin üzerine geldik. Arkadaşlar deniz hep normal gözükürdü gözümüze ve bunu görünce var ya ödümüz koptu bizim. Gece uyuyamadık hatta, hatırlıyor musun?
Aynen.
Gece uyuyamadık o sesten dolayı. Duru dedi ki ne oluyor ya, ne oluyor, korkmaya başladım ben artık demiş. Böyle başladım. Ben de dedim ki ne korkması ya, bundan sonra uyuyamadım. <laughs> O kadar saçma bir karaoke. Ya karaoke demeyelim de şey olmaz ya. Arkadaşlar kapım açık kalmış. Her neyse.